Çocuğa gerçekten ağır bir baskıyla eğitime adapte etme sürecini değil de daha böyle e, baskıdan uzak, faydalanabileceği bir şekilde okula birlikte gidebilirler. Çocuğun kaygısını, tedirginliği düşürecek herhangi bir konuşma ya da benzeri bir sohbet örüntüsü içerisinde okulla ilgili olumsuz bir düşünce yansıtmamaları gerekiyor. Bu bağlamda çocuk bir süre sonra e, okula adaptasyon sürecini tamamlayabilir. Ancak ilk iki hafta yapılması gereken çocuğun yaz döneminde sürdürdüğü etkinlikleri biraz daha sürdürebilmelerini sağlamak, okuldaki sorumluluk bilincini tekrardan aşılamaya başlamak. Çünkü çocuk, özellikle yeni başlayan çocuklar, e, ebeveynlerinden ilk defa ayrılacakları için okul döneminde uyumsuz davranışlar sergilemesi oldukça normal bir durumdur. Bu nedenle de ebeveynlerin mutlaka çocukları desteklemeleri, onlarla gerekirse yaz döneminde sürdürülen oyunları, aktivitesini sürdürmeleri ve kademeli olarak da teknolojik aletleri hayatından çekmesi gerekecektir.